Birader siz burada mercimek çorbasını kadehte falan mı getiriyorsunuz böyle?
En özel şaraplarımızdandır. Şu masadan gönderdiler.
Bak birader. Bunu kim gönderdiyse alsın, kendisi içsin. Bu mantarı da alsın. Tamam mı? Eve giderken yanında götürsün. Anladın? Tamam. Ben kalkıyorum Sena. Görüşürüz sonra.
Carlos lütfen. Bir tatsızlık çıkmasın.
Ben vallahi gideyim ya.
Sizin için özel seçtik. Niye içmiyorsunuz? Yoksa arkadaşın içki içmiyor mu?
Evet içmiyorum hanımefendi. Bir sakıncası mı var? Biz haramı helali biliriz çok şükür be.
<laughs> Ne sevimlisin sen ya.
Merve lütfen. Gider misin? Ayıp ediyorsun.
Bırak bırak. Konuşsun bakalım derdi neymiş anlatsın da bilelim. Ben abdest alıp namaz da kılıyorum. Var mı bir itirazınız? Oruç da tutuyorum.
Oo.
Emekli paramla da Allah nasip kısmet ederse hacca gideceğim. Daha sayayım mı size? İster misiniz?
Şunlara bakalım. Nereden buldun bu yobazı be Sena? Şu terbiyesizliğe bak.
Polisti değil mi bu? Belli zaten her halinden.
Ne varmış lan halimizde? He? Allah sevgisi suç mu lan zırtapos? He? He? Polis olmanın nesi kötü oğlum? Senin gibi denyolar bu memlekette rahat rahat yaşasın diye biz kelle koltukta çakalın uğursuzun peşinden koşturuyoruz lan orada.
Koşturma kardeşim. Bana ne? Bana mı sordun?
Senacığım.
Carlos.
Bu aşırı derecede kro arkadaşı sana hiç yakıştıramadım söylemek isterim.
Ha bak bunu iyi dedin ha. Kroyum ama yürek bende. Adamlık bende. Sevda bende. Var mı bir diyeceğiniz?
Bu heriften flört filan olmaz yalnız.
Sensin lan flört. Erkek müsveddesine bak ya. Ben öyle sizin gibi yok flörtmüş, yok bilmem neymiş anlamam. Ben sevdiğimi adam gibi severim. Ben sevdiğimi adam gibi de söylerim. Olur ya da olmaz. Bitti. Nokta. Anladın?
Ya arkadaşlar lütfen ya. Yeterince rezil olduk zaten. Yeter artık.
Ulan dua et Sena Hanım'a. Yoksa ben senin kafanı gözünü patlatırdım, seni amuda kaldırırdım burada da. Neyse.
Bu ne ya?
Bravo.
Manyak mıdır nedir?
Carlos, Carlos gitme ne olur. Ben çok özür dilerim. Her şey için.
Bak. Benim şu an en can arkadaşım teröristlerin arasına girdi biliyor musun? En ufak bir şüphelenseler adamın kafasına sıkarlar. Ben onu bıraktım, senin yanına geldim.
Gerçekten çok üzgünüm.
Tamam. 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 Senin bir kabahatin yok, kabahat bende. Duydun işte. Ben kroyum. Param pulum da yok. Böyle dandun bir adamım. Sena. Sen prenslere layık bir kızsın. Senin ne işin olur bende Allah aşkına ya?
Buna sen karar veremezsin. Benim fikrimin hiç mi bir değeri yok?
Sorun da bu zaten. Senin her şeyin değerli. Değersiz olan benim.